Merhabalar, ben Figen Sırma Coşkun. Spiritüel koçluk, kişinin arzu ettiği başarı, mutluluk, huzur, sağlık, maddi kaynaklara ulaşmak için atalarından, yakın geçmişinden, kişinin negatif enerji alanlarından arındırarak anda olma halini deneyimletip, bireysel çalışmalarla enerji frekanslarını yükseltip o arzuladığı büyük resme ulaşmasını sağlayan rehberliktir. Ben de spiritüel koç olarak bu yolda duru görü ve bilgi deneyimlerimle hayatınızın sizin istediğiniz gibi olmasına alan açan yol arkadaşıyım. Benimle birlikte bu yolda yürümek isterseniz YouTube Figen Sırma Coşkun, Instagram hesabım Özüne Uyanış 8888 sayfalarımı takipte kalıp size uygun olanları deneyimleyip daha kapsamlı ve kişisel konularınızda bireysel olarak bana ulaşabilirsiniz.